Sarı saçlı, mavi gözlü dev bir lidere dönüştü. Atatürk'ün ilkelerine ve emanetine sahip çıkmaya söz veriyoruz.
Kuşlar bana son zamanlarda biraz mutsuz olduğunu söyledi.
Astronot, gezegen, uzay mekiği, uzay...
Onun hikayesi de biraz seninkine benziyor.
Oh, şu leblebinin kokusuna bak anne.
Atatürk'ü çok seviyoruz.
Film güzeldi. Atatürk'ün çocukluğunu anlatıyordu. Yani onun ne kadar kararlı, daha küçük yaşlarda özgüven sahibi, tuttuğunu koparan bir çocuk olduğu başarılı bir şekilde yansıtılmıştı. Biz beğendik, keyif aldık.
Atamızın küçüklüğünden, hayallerinden bahsediyordu. Kısacası her zaman atamızın izinden.
Bence çok güzeldi. Bazı yerlerinde duygulu, bazı yerlerinde ise neşeliydi.
Yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Denizlerden esti bir gün birden, dünya güzel oldu. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine. Bu hasret bizi. Renginden gözüm yandı. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Hey, yeter hey hey, benden selam olsun Bolu Bey'ine. Yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?
Güzel bir belediyecilik anlayışı başlamış. Seyirci güzel. Ya hoşumuza gitti. Sevdik yani. Güzel, önemli bir günde özellikle. Davet ettikleri için de çok teşekkür ederiz.
Çok güzeldi. Balıkesir için çok değişik bir programdı. Çok beğendim.
Ben programı çok başarılı buldum. Gerçekten gününe çok yakışır bir program olduğunu düşünüyorum. Şarkılar, seçimleri falan hepsini ben çok beğendim. Umarım bu tür etkinlikler ülkemizde daha da fazla artar. Bugün Atatürk'ün tekrar ilkelerini daha da yakından hissettiğimizi düşünüyorum. Ve onun ilkeleriyle, onun gösterdiği hedefte yürümeye her zaman devam edeceğiz.
Atatürk'ümüzü ölüm yıl dönümünü andığımız bugün de her zaman her daim kalbimizde olduğunu bilmek, onu sevdiği şarkıları da dinleyerek bunu içimizde hissetmek çok güzeldi. Çok kaliteliydi. Oldukça da beğenildi. Bütün şarkılara hep birlikte eşlik ettik. Atatürk'ün sevdiği şarkıları dinlemekten de gurur duyduk.